Hepinize merhabalar arkadaşlar. Her Şey Dahil Bilgi Küpü kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yüzünüzü göstermeden, sesinizi kullanmadan YouTube'da nasıl İngilizce içerik üretebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bu içerikleri üretirken hiçbir şekilde tekrarlanabilir içerik hatası almayacaksınız ve tamamen para kazanmaya uygun bir şekilde ayarlayacağız bunları. Ben bu konulara çok dikkat eden birisiyim arkadaşlar. Çünkü onca emek sarf edersiniz. Ondan sonra para kazanmanız açılmazsa hayal kırıklığına uğrarsınız. Benim göstereceğim bu yöntemler ile para kazanmanız yüzde yüz olarak açılacaktır. Bunun garantisini size verebilirim arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Videoyu çok uzun izlemekten hoşlanmıyorsunuz. O yüzden videoyu çok kısa tutacağım arkadaşlar. Yani normalde anlatılması yirmi yirmi beş dakika süren bir videoyu ben yedi sekiz dakika haline getireceğim ve size en hızlı şekilde anlatacağım. O yüzden hemen konumuza geçmek istiyorum. Neler yapabilirsiniz anlatmak istiyorum. Ama başlamadan önce lütfen şu like tuşunu patlatın. Kanalıma abone olmayan kardeşlerim de abone olmayı unutmasınlar ki bu tarzda videolarımız çok çok geliyor. Bu sayede siz de bilgi sahibi olmuş olursunuz. Hemen videomuza geçiyoruz. Bu işlemleri yaparken tamamen arkadaşlar yapay zekadan destek alacağız. Bing Al'dan ben e, bu desteği alacağım. Siz Chat G P T'den de alabilirsiniz. Ben hemen yapay zekaya yazımı gönderdim. YouTube'da bir video çekeceğim. Bana aile bağlarını anlatan ve motive edici bir konuşma metni hazırlar mısın dedim. otuz beş saniyeyi geçmesin dedim. Short videoları düzenleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki shorts videoları da artık para kazandırıyor. Arkadaşlar az önceki yapay zekamızın bir güncellemede olduğunu fark ettim ve Chat G P T'ye geçtim. Gördüğünüz gibi Chat G P T sorunsuz bir şekilde yazıyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yazımız geldi. İçeriğimizi tamamen Chat G P T dörde yazdırdık arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz arkadaşlar ve bu e, metni sese dönüştürüyor ve oldukça iyi bu konuda. O yüzden ben burayı tercih ediyorum ve medyayı kaydet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen sesimiz hazır.
Family is everything. Hello everyone.
Daha sonra arkadaşlar sesimizi dışa aktar diyoruz ve sesimizi alıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken işlem arkadaşlar çeviri yardımına gitmek ve yapay zekanın bize ne yazdığına bir bakmak. Yapay zekanın bize yazdığını okuyoruz Türkçe karşılığını arkadaşlar ve bu karşılığa göre şimdi göstereceğim siteden videolar indiriyorsunuz arkadaşlar. Karşılığını okuyorsunuz arkadaşlar. Google'a free video yazıyorsunuz. Ücretsiz video demektir bu arkadaşlar. Burada binlerce ücretsiz videolar var. Çeviride ne yazıyorsa ona göre videolar indireceğiz. Aileden bahsediyor arkadaşlar. Sevgiden bahsediyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz. Buraya aile diyoruz arkadaşlar. Daha sonra az önceki sitemize yani Pixabay'a gidiyoruz ve buraya İngilizce olarak yazıyoruz. İngilizce olarak yazdık arkadaşlar. Metnimize göre videolar buluyoruz arkadaşlar. Metnimize göre videolar buluyoruz. Bu arada sesimiz yüklenmiş. Sesimizi herhangi bir montaj programına atıyoruz. Evet, sesimiz hazır. Daha sonra dediğim gibi metne göre videolar indiriyorsunuz arkadaşlar size bahsettiğim bu siteden ve buradan dört K Ultra H D ayarda bir ayarlarda videolar indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videolar tamamen ücretsizdir ve telifsizdir arkadaşlar. YouTube kanalınızda paylaşabilirsiniz ama tabii ki bir şartı ve koşulu var. O da videoyu direkt alıp kanalınızda paylaşırsanız bu e, engellenebilir. Kendi içeriğinizi ve yorumunuzu eklemeniz lazım ki zaten biz şu anda kendi içeriğimizi ve yorumumuzu videoya ekliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra bu video arkadaşlar normalde on altıya dokuz bir video. Biz bunu short videosu yapacağımız için şu şekilde ayarlıyoruz ve videoyu şu şekilde biraz kaydırdık mı bu iş tamamdır. Bu şekilde iyidir. Hemen bakalım.
Everything. They love us unconditionally, support us through thick and thin, and celebrate.
Evet, çok iyi arkadaşlar. Hemen buna benzer bir tane daha video atalım. Evet, bunu da indirebiliriz arkadaşlar. Bu da bizim içeriğimize uygun. Bu şekilde arkadaşlar Chat G P T yardımıyla konu buluyoruz. Konuyu yazdırıyoruz. Yazıyı daha sonra çeviri kontrolüyle kontrol ediyoruz. Türkçe karşılığını okuyoruz ve o yazılara göre, metinlere göre bu ücretsiz video sitesinden videolar indiriyoruz arkadaşlar. Atıyoruz buraya. Şu anda tamam. Şunu kapatalım. Şuradan itibaren benim videom bitiyor. Daha sonra arkadaşlar bu videoyu daha güzel hale getirmek için hemen şunu da şöyle ayarlayayım öncelikle. Bunu da ayarladık. Bu videoyu daha güzel bir hale getirmek için arkadaşlar CapCut uygulamasının bize sunduğu altyazı, otomatik altyazı hizmeti mevcut. Hemen buradan arkadaşlar İngilizce diyoruz ve bir kere tıkladığımızda kendiliğinden otomatik altyazı yazıyor ve bu da videolara güzel bir etki ediyor arkadaşlar. Ben kullanmayı tercih ediyorum. Siz de kullanın diyorum. Daha sonra bunu ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim. Daha sonra bunu ortalara bir yerlere getirelim. Daha sonra şuradan, buradan arkadaşlar e, yazının stilini değiştirebilirsiniz. Şu şekilde yaptım. Daha sonra bunu kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazı yerlerde hata yapabiliyor. Onları düzeltmek için gördüğünüz gibi arkadaşlar.
They love us
Bunun için ne yapıyorsunuz? Yazıyı şöyle çift katmanlı hale getiriyorsunuz ki yazı oraya sığsın.
thick.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit ve pratik bir şekilde hemen düzeltebiliyoruz.
Whether
Bu şekilde düzenlemeleri kolay, hızlı, basit bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Fazla zamanınızı almayacaktır. Evet, videomuz hazır arkadaşlar. Tabi ne eksik arkadaşlar? Buraya bir arka plan müziği atmamız gerekiyor. Hemen şöyle bir tane müzik atabiliriz. Arka plana müziği atıyoruz ve arka plandaki müziği kısıyoruz ki sesimiz net anlaşılsın.
everything. They love us unconditionally, support us through thick and thin, and celebrate our success. Whether it's blood or chosen, family is the backbone of our lives. Cherish them, nurture them, and never take them for granted. Without family, we wouldn't be who we are today. Thank you for listening.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz bu şekilde oldu. Hemen geliyoruz. Buradan kesiyoruz. Daha sonra arkadaşlar videomuzu indirelim. Family yazalım. Daha sonra bu videoyu bir paylaşalım arkadaşlar. Paylaşırken de Chat G P T'den destek alacağız, yardım alacağız ve o şekilde paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan yapay zekamıza gidiyoruz. Bize metni yazan yapay zekaya gidiyoruz ve bu konu hakkında bana YouTube başlıkları öner dedim. Ve gördüğünüz gibi bana YouTube başlığı önerdi. Bu konu hakkında bana kısa bir YouTube açıklaması yaz dedim. Ve gördüğünüz gibi YouTube açıklamamızı da yazdı. Bu konu hakkında bana YouTube etiketleri yaz dedim ve gördüğünüz gibi YouTube etiketlerimizi de yazdı. Bize geriye kalan tek şey bu videoyu artık paylaşmak oldu arkadaşlar.
Hemen geliyorum. Bana önerdiği başlıklardan bir tanesini seçiyorum ve kopyalıyorum. Daha sonra geliyorum, yapıştırıyorum başlığımı arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bana yazdığı açıklamayı kopyalıyorum. Giriyorum içeriğimin içine, paylaşıyorum. Daha sonra geriye YouTube etiketlerimiz kaldı arkadaşlar. YouTube etiketlerimizi de geliyoruz, kopyalıyoruz ve içeriğimizin içi, içerisine girip yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen bütün içeriğimizi yapay zekadan yardım aldık. Sesimizi kullanmadık, yüzümüzü göstermedik ve video oluşturduk arkadaşlar. Bu videoyla da tamamen YouTube'da para kazanmayı aktif hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer bu video size faydalı olduysa, bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yorumları okuyorum. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa yardımcı olurum elimden geldiği kadar. Bu videoya like atıp yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.